İlk düdük geldi ve mücadeleye Kasımpaşalı oyuncular başladı. Eren dışarı bıraktı topu. Ahmet Çalık'ı bir kez daha anıyoruz. Unutmuyoruz onu. Yaşatmaya devam ediyoruz tüm kalbimizle. Hajradinovic tekrar bıraktı sağ tarafta bu kez Hadergjonaj. Hadergjonaj yerden geçiyor. Umut vurdu, top dışarı gitti. Tarkan. Müdahale geldi ama top orada Ben Yunes'e gitti Kasımpaşa'da. Şimdi Abdülkadir aldı topu. Abdülkadir hızlı çıkma çabasında Kayserispor. Gavranovic iyi bir top attı. Mustafa hareketlendi. Şimdi Gavranovic vurdu, attı golü. Gavranovic bir sıfır öne geçti Yukatel Kayserispor. Hızlı hücum, şık paslar. Gavranovic bir sıfır öne geçirdi Kayserispor'u Kasımpaşa karşısında. Hajradinovic sıyrıldı Emrah'tan. Verdi pasını Ahmet'e. Ahmet ceza sahasına doğru yükseltiyor. Ters bir kafa ve top ağlarda. Çok ilginç bir an. Yasir topu kendi ağlarına yolladı. Kasımpaşa beraberliği yakaladı. Büyük bir şanssızlık yaşıyor. Yasir, Kasımpaşa bir biri buldu Kayserispor karşısında. Şimdi Umut, Kasımpaşa tehlikeli geliyor. Kalabalık geldiler. Ceza sahası. Ahmet ortaya çevirdi. Gol pozisyonu, iki oyuncu, iki takım arkadaşı birbirine girdi orada. Eren Hajradinovic'i düşündü. Savunma dokunamadı. Hajradinovic ceza sahası. Umut ve gol! Umut Bozok attı. Kasımpaşa iki bir öne geçti Yukatel Kayserispor karşısında. Savunmanın dokunamadığı top Kayserispor'da. Onur yükseltti. Emrah'a doğru Ryan Donk, Emrah ikilisi elini cebine götürüyor. Halil Umut Meler, sarı kart Donk'a. Maçtaki ilk kart bu. Onur. Hajradinovic araya girdi. Hızlı bir hücum fırsatı şimdi. Umut Bozok hareketlendi Kasımpaşa'da. Umut sakladı topu rakibinden. Döndü sol tarafa. Ahmet Engin. Ahmet çerçeveyi gördü. Mükemmel gol. Ahmet attı golü. Kasımpaşa farkı ikiye çıkarttı. Ahmet Engin. Mükemmel bir gol attı Ahmet. Hajradinovic geldi. Vurdu, Lung çeldi.
Tarkan, Hader Conay. Hader Conay'ın ortası kafa Umut'tan. Umut Bozok'la gole yaklaştı Kasımpaşa az önce. Hayradinovic'in ortası geldi. Gavranovic dokundu. Abdülkadir. Eren çok çabuk geldiler rakip ceza sahasına. Mamadou Fall karşı karşıya, Lung geçit vermiyor. Dördüncü gole yaklaştı Kasımpaşa. Cardoso ortayı yaptı. Ceza sahası içi. Şimdi Onur. Atak devam ediyor. Onur'un ortası Eren'den döndü. Onur çıkardı. İbrahim'in ortası bir rovaşata. Top dışarıya gitti Carlos Mane. Bertolacci, Carlos Mane. Mane ortayı yaptı, Cardoso aldı kontrole topu. Cardoso ayak içiyle yollamak istedi. Dönen top Bertolacci vurdu. Savunmadan sekti, direkten döndü top. Kayserispor gole yaklaştı Bertolacci ile. Kayserispor yükleniyor bir kez daha. Onur. Onur'un ortası, kafa vuruşu dışarıya gitti. Gavranovic. Mamadou Fall. Kafayla şık bir pas. Doğucan sol tarafa döndü. Boşluk var orada, Ben Younes. Gol pozisyonu. Ben Younes. Monitöre gidiyor Halil Umut Meler. Doğucan'ın Abdülkadir parmağı. Faulü var mı yok mu? Evet, iptal dedi. Faulü verdi Halil Umut Meler değerli izleyiciler. Doğucan'ın Abdülkadir parmağı faul yaptığını belirtiyor Halil Umut Meler. Serbest vuruş kullanacak Kayserispor. Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmamış oldu. Uğur. Umut'un baskısı. Umut kaptı topu Uğur'dan. Karşı karşıya Lung'la. Lung'un müdahalesi geçit vermedi Umut'a. Ve Halil Umut Meler maçı bitirdi. Kasımpaşa üç, Yukatel Kayserispor bir. Maçın sonucu değerli izleyiciler.